Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sulama yapacağız arkadaşlar mısır tarlasında. Şöyle gördüğünüz gibi bakın, sulama motorunu ayarlıyoruz. Ayrıca onunla beraber gübre de vereceğiz. Boş sulama yapmayalım dedik. Onunla beraber bizim gübrelikteki şerbeti çekeceğim. Tanka dolduracağız. Daha önceden attığımız gibi tarlaya. Bu sefer de sulamadan vereceğiz. Yani sulamayı götürdük motoru. Döküm olduğu için ona pek vana falan kaynatamadık. Yani şurada en başta bağladığımız yerden bir tane delik açacağız. Şimdi diğerini de açtık. Onu da göstereceğim. Ona göre de bir aparat yapıyoruz. İnşallah olacak. Bir deniyoruz bakalım bir şeyler. Motor ağır olduğu için traktörde kepçe takılı. Kepçeye takacağız. Kasa da orada. Kasayı da alacağız. Yani burada götüreceğimiz birkaç ekipman var. Şöyle gördüğünüz gibi yılanın kafası. Yani şu emme hattı olacak arkadaşlar. Şunları şimdi şöyle deldik. Damla sulama sistemlerindeki şey gibi aynı işlem. Bu kalın hat. Bunu direkt varilin içine atacağız. Şöyle gördüğünüz gibi emme hattına 3 tane koyduk. Bir tanesi yetersiz geliyor. Biz de 3 tane koyduk ne olur ne olmaz diye. Duruma göre açıp kapatacağız. Ayarlamasını ona göre yapacağız. Şöyle tabancalarımız zaten belli. Ayrıyetten şeyimiz de burada. Tulumbamızı da takacağız. Biraz modifiye olacak bu sefer. Emme basma hattından sulamalarını yapacağız. Kedilerimiz de burada yatıyor mübarek.
Tamam mı? Şey de göstereyim bakın. Aynı damla sulama işlemini burada yaptık. Plastiğini yaptık. Böyle gördüğünüz tırtıkları var. Bayağı bir giriyor zaten tırtıkları. Onları zımparayla şöyle taşlamayla şey yaptık, körelttik. Buraya koyduk ama inşallah şey yapar. Yeterince zımparalamışızdır. İşten de bu şekilde gözüküyor. Neyse gidince göreceğiz bakalım ne kadar işliyor. O dursun, onu bahçede takarız. Şimdi buna bağlı götürmeyelim. Gel. İndir yere, yere indir. Kapatıyor mu az? Traktörün yanına doğru git. Daha kalsın. Evet arkadaşlar, motorumuzu yükledik. Tabancamızın biri şurada. Şöyle gördüğünüz gibi motor 18 beygir olması lazım bu. Şamandıralı da emme attığımız da burada. Bunun bileziği de buradaymış, tamam. O da burada. Kedi de gelecek bizle beraber. Aparatlarımızı aldık. Borularımızı da alacağız. Bizim tabancayla şey burada. Şimdi bunu aldık. Bunu yükledik. Şimdi gübremizi yükleyeceğiz arkadaşlar. Boruları ondan sonra taşıyacağız. Daha önceki videolarda zaten göstermiştik. Şurada gübre tankımız burada. Zaten gübrede kullanıyoruz onu. Şurada pompamız var. Şuraya ben zaten bir yoklamıştım hemen. Bir daha yoklayacağım bakalım o tortu mortu geliyor mu? Tortuları engellesin diye zaten şunda şöyle bir şey yaptık. Yoksa diğer türlü zaten çekmiyor bu. Yani şuraya birkaç çöp girmiş. Ayrıca burası yetmezse, çünkü bazen yetmiyor. Burayı yıkadığımız zaman foseptiğe giden yol var işte. Burayı normalde pisken yıkıyoruz. Buradaki bütün gübreler falan. Şöyle gördüğünüz gibi kanaldan. Aynı kanal bakın. Burası ortası müdahale için. Bir de o başta var. Aynı bu kapının girişinde. Buraya geliyor. Yetmezse buradan alacağım. Zaten şu ortası şöyle gördüğünüz gibi su olması lazım.
Hep kaplanıyor oldu. Sütlü çikolata akıyor.
Şerbet başladı.
Tamam. Heh, tamam varmış. Kurbağacık var mı diye baktım da. Gidelim bahçemize. O sulama doldursun. Ondan sonra da bu dolana kadar biberleri, boruları falan halledeceğiz. Biber falan da toplanacak daha. Şimdi bahçemize gidelim. Onları yukarı koyarız yukarıda.
Ne o?
İlk hatta bu sırayı yaparız. Ondan sonra şey yaparız. Fıskiye dursun madem.
Tamam. Şunu da koyalım. Bir şeyler takılıyor, bir kurtarsana.
Hı?
Kurtar kafayı. Şeyler var ya, taneler. Bunu yakına koy. Atıyorum.
At.
Allah. <laughs> Eldiven gitti.
Çekerek alabiliyorsan al.
Orada geziyor. Eldiveni taktı aldı. Bak geziyordu.
Sopayla bir şeyle alabiliyorsan al onu ya.
Neyse, yapacak bir şey yok, gitti. Evet arkadaşlar, dolmuş. Yarım saat falan sürdü. Şöyle güzel köpürte köpürte doldurduk. Çat. Fişi çek. Bitti. Tamam. Ne kadar sürdü? Yarım saat sürmedi herhalde.
Yok yani yarım saat.
Ha, bu sefer iyi bastı. O ağzı tıkanmadığı zaman güzel şey yapıyor. Bakın hatta şuralarda, bakın şu köşelerde izleri var arkadaşlar. Hatta şuradan bakın. Bakın suyun azaldığını görürsünüz. Şöyle. Şimdi bunu götüreceğiz. Bir tane kovaya, kovadan da hatta çekeceğiz ama diğer hatta, emme hattı da hava alıyor arkadaşlar. Hava aldığı zaman şey yapmaz, motor çalışmaz. Kapatalım. Ha, terse kapatıyormuşuz. Ben de diyorum niye kapanmıyor. Onu sıcak silikon yapacağız etrafına. Oradan tekrardan şey yapacağız. Hava almasını engelleyeceğiz. Nerede o?
Şurada kaldı.
Evet. Şimdi bas bakalım suyu buradan. Dök dök suyu dök içine. Bu da çekmekle uğraşmayalım. Şurada mazotumuz var. Bir benzin su da burada. Buradaki güzergah suyla doldurmamız lazım ki motor çalışsın. Az bir hava yapsa bile çalışmıyor. O yüzden buradan suyu dolduruyoruz. Bu hattan içeri gidiyor. Aşağıda zaten klapesi var. O da suyu çekme, makine başladığı zaman klape açılıyor, suyu çekiyor. Geri gitmiyor. Şuralardan hava kaçırıyordu. Şimdi onları ayarladık. Şöyle gördüğünüz gibi sıcak silikonlarını falan sıktık. Gözüküyordur. Şöyle gördüğünüz gibi buna vana falan taktık. Bir önceki videolarda burada yoktu zaten. Sadece kör tapa vardı. Tamam, inşallah. Normalde deri defter vardı. Onu kapatıp basıyorduk. Veya bu şeylerin kör tapası oluyor. Şu plastiklerin. Onu şey yapamadık. Ayarlayamadık.
Sızıyor mu o arada?
Nereden?
Kelepçenin olduğu alttan işte.
Bilemedim ki, bakayım. Ha, buradan geliyor.
Doldu doldu. Doldu bak.
Şu su geldi bakın buraya kadar. Geldi ama şurada gördüğünüz gibi kaçıyor. Şimdi hava giden yerleri hep kapattık. Şimdi şu suyumuz burada arkadaşlar. Şöyle şuraya kadar gelmiş.
Bakayım bakayım.
Su geldi şu an yukarı doğru.
Tamam.
Şimdi buradan gelecek. Şimdi şunu vanayı kapattık. Şu an bu içeride vakumlu da buraya kadar geldi. Çalıştırdık mı gidecek. Şeyi tak. Şunu takalım. Yıkamasın bizi burada bu. Tut şunu.
Bir dakika dur bir dakika. Şunu çıkartayım.
Şu boşta mı ama abi? Bir de şunu altına koyalım da ağırlığını alsın. Getir onu buraya. Şuraya bir yere koyalım da. Şimdi buraya su binince ağırlık çökecek. Heh, şu burası güzel. Bu nereye dönüyordu? Sağ mı? Yok, buna yakıt koymadık ki biz.
Koymadık ha.
Yok, içi boş. Şöyle yakıt depomuz. Şu da hunimiz arkadaşlar. Pet şişeden. Mazotla çalışıyor bu arkadaşlar.
Birini tut öteki. Öteki.
Bekle az. Bir bakayım. Az daha.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi falan yiyip geldik. Şimdi burada bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi gübremiz siyahlaşmış. Burada uzatma getirdim. Bunlar çok uzatıyor şey diye. Şey yaptık. Bunu uzattık böyle. Bunun içine de şöyle yeşil boru vardı. Bir deneyeyim dedim. Oldu. Bir parça kesmiştim ne olur ne olmaz diye. Bunu da böyle uzattım ki bu burada olduğu zaman yakından çıktığı için hep dışarı doğru atıyor buradan. Biraz uzattım onu o yüzden. Şimdi burada zaten videosunu göstermiştim. Şimdi tekrar açacağım. O zaman tam açamamıştım. Ağzında bir şey yoktu. Burada zaten arkadaşlar ok yönü var. Bakın şurada. Aşağıya doğru diyor. Bunu da dolayıp bu tarafa doğru çekeceğim. Burada durdurma. Burada gaz kolumuz var. Tek kolla çek çek bakalım. Şu an çalıştırdık arkadaşlar. Şimdi ses var diye bu tarafa doğru kaçıyorum şimdi. Biraz gazını yükselttim, biraz uzağa atsın diye. Mübarek itfaiye şeyi gibi. Ben araları kısa geldi zannettim de. Bayağı fark etti arası. Şerbetin vanasını ona göre ayarladım. Şimdi şerbetin şeyini emmeyle basmayı denk getirmesi lazım. Fazla gelip dökmesin ya da az gelip orada hava yapmasın diye. Bakın hatta rengi bile değişti. Allah mısır ezdim. Acayip kokuyor.
Vallahi milletin fındığını da yapıyoruz. İnşallah toplamışlardır. Buradan daha net gözüküyordur şu an. Hatta o fıskiye bile bu tarafa doğru gelebiliyor. Bakın şuradan attığı yeri görüyorsunuz. Bu fıskiyeye kadar geliyor. Normalde bunun bu kadar gelmemesi lazım. Bunu biraz daha öteye almamız lazımdı. Şu ortalara falan. Kullanmaya kullanmayı unutmuşuz biz de. Yağmurlamanın en güzel yanı bu arkadaşlar. Hatta bu tabancaların en güzel yanı bu. Çünkü diğer küçük fıskiyelerde bayağı bir fıskiye kuruyoruz. Onlar bayağı uğraştırıyor. Ama bunlar daha avantajlı bizim için. Hem daha geniş alanı hem de tek parça. Aynı boruyu döşüyoruz. Ama sadece belli bir fıskiye kullanıyoruz bunlara. Şöyle geniş açılı alayım bakın. Bu da rahat 30 metreye yakın atıyordur. Şu an zaten gazı tam vermedim. Yani ne kadar çok gaz verirseniz o kadar çok uzağa atar zaten bunlar. Bakın her yere ısladılar şu an. Arka tarafa gideceğim. Arka tarafta da yüksek ihtimal vardır zaten. Şerbetin bitmesini bekliyorum. Şerbet bittikten sonra eve gidip tekrar dolduracağım. Sonra tekrar geleceğim. İkinci sıraya koyacağım onu da. Yani her bir sulamaya şerbet dökeceğiz bir depo. Ortalama bir ton falan oluyor. Bakın buradan damlalar damlıyor zaten. Şimdi güneş var, pek belli olmaz da. Yani buralara kadar çok rahat geliyor. Motorun sesi de bayağı geliyor. Evet arkadaşlar, karanlığa kaldık. Sulamaya devam ediyoruz. Şöyle aydınlatabildiğim kadar aydınlatıyorum da.
Şimdilik bu videodan bu kadar arkadaşlar. Biz sulamaya devam edeceğiz. Ortalama yine bir iki saatlik daha işimiz var. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.